Geldim ve Merve için uğraştığım şeye bakar mısınız arkadaşlar?
Pankek, mini pankek.
Bunları çatallayıp çatallayıp yiyecekmiş.
Öyle. Tatları aynı ama insan bir küçüğünü denemek istiyor.
Değil mi? Mini. Mini boy. Böyle açık olsun renkli, bir şey olmaz. Birazcık altlarını açalım. Kahvaltı hazırlıyoruz şimdi. Çayımızı. Bizim evimize böyle bir çiçek geldi. Altında da bir çikolata kutusu. Sonra dedik ki ne oluyor Allah Allah falan dedik. Kartta da isim yazmıyor.
Daha çok bir şey oldu.
Gönderen ismini yazmamış.
Herkesi tek tek aramaya başladık.
Aradı Merve. Neyse zaten ilk kişiyi aradık. İkincisi dedik kesin Murat. Yani Murat'ın bir eli ayağı var adres anlamında. Tabii ki de Murat göndermiş.
Ya da diğerleri de Murat abiye sordu dedi.
Evet. Çok güzel.
Çok güzel vallahi. Hadi bunu da açalım.
Merve seni çok seviyoruz.
Ben de sizi çok seviyorum.
Sen her şeyin en iyisine layıksın her zaman.
İnşallah hep birlikte ağzımızın tadı bozulmaz. Hep mutlu oluruz.
İnşallah.
Beraber oluruz.
Dararara. Yeni çikolatalar eklemişler.
Şunlar galiba.
Evet.
Bak.
Sen bakmasan olmuyor zaten. Şunlar da yeni gibi.
Evet.
Neyse tamam hadi kapatalım.
Bak ben onu.
Evet.
Yiğit, ben bunu eve götüreceğim. Bu benim.
Abi.
Herkese merhabalar.
Bak.
Mutfağımdan tabii ki de yine. Bugün cumartesi. İnşallah misafirlerimiz gelecek. Onun için ikramlıklar hazırlıyoruz.
Mehmet abi.
Mehmet abisi geliyormuş Yiğit Aslan. Arkadan da sesleniyor bize. Merve şimdiden hazırlığına başladı. O leopar parça yapacak. Havuç tarator, patatesli salata ama patates salatasını böyle yoğurtlu, mayonezli yapacağız. Kurabiye, pasta alacak Murat.
Mercimek.
Mercimek köftesi. Daha ne olsun yani. Şimdi onu göstereyim. Bir leopar poğaçasını denemenizi çok isterim. Böyle puf puf oluyor. Üzeri zaten böyle farklı leopar görüntüsü oluyor. Mayamız yokmuş, bitmiş. O yüzden Merve tekrar <laughs> markete gidecek mecburen.
Markete gitmiş. Havuç tarator
İçin havuçlarımı rendeledim. Onlar da güzel kavrulsun. Ve yemeğimiz, bugünkü yemeğimiz de zeytinyağlı pırasa. Biz çok seviyoruz açıkçası.
Bak.
Sevmeyenleri de anlayamıyoruz. Yiğit Asaf da çok seviyor.
Benim en sevdiğim yemeklerden biri gerçekten.
Yiğit Asaf da arkadan ben diyor. <laughs> Burada da ıhlamurumuz var. Böyle alüminyumda yapıyoruz. Köy usulü çok güzel. Lezzetli oluyor. Pişsin. Hamuruna bakıyoruz. O sıcacık gerçekten. Birazcık sütü ısıttım. Fazla ısıttım herhalde ondan.
Evet, bu arada bu da bize Gaziantep'ten geldi. Aslında Gaziantep'ten gelmedi. Gaziantep'te mi yapmış abla? Bilmiyorum tam. Murat kombi petek temizliğine gidiyor biliyorsunuz, kombi teknikeri. O dün gitmiş. Abla da sağ olsun bize zeytin göndermiş. Bunu 6 ayda yapmış. Çok teşekkür ederiz. Bunda 6 aylık bir emek var ya.
Ve el emeği gerçekten.
Gerçekten el emeği çok da beğendim. Lezzetli. Bunda ona teşekkür ediyorum. Akşam oldu ve ben diyorum ki bir şey unuttum. Ne unuttum? <laughs> Videoya devam etmeyi unutmuşum. Ama hazırlıklarımızı bitirdik. Misafirlerimizi bekliyoruz. İnşallah gelecekler. Saat 8'i geçti. Geçiyor mu? Geçti mi? Gelecek mi? Size göstereceğim. Yoğurtlu da değil, mayonezli bir patates salatası yaptık. Böyle soğanlı, yeşillikli. Burada havuç taratorumuz gönderdi sağ olsun. Merve'nin leopar poğaçaları var ama leopar şeklini tam yakalayamadık. Nedendir bilmiyoruz. Bir sıkıntı oldu ama çözemedik. Burada kurabiyemiz var. Buzluktan çıkardığım pizzalarım var. Bunları geçen de yapmıştık. Buzluğa atmıştım. En azından birkaç dilim koyarız yanına yenir.
Pastamız var.
Yani.
Asla annem.
Pasta, evet. Birazdan tabakları hazırlarız.
Evet ablanın o. Gel oyuncaklarla oynayalım gel.
Bir ara Yamaha oldu. Bu yönetim yeni gelince Yamaha Tenere geldi.
Yiğit'ciğim buraya gelip oturur musun?
Büyüktü.
Heh.
Ferdi'nin Merdi'nin ayağı yetmiyordu. Onun gibi kaç kişinin yetmiyordu.
Uzanamaz. Pasta almış. Önümüzdeki günlerde doğum günleri var Halime ile Mehmet'in. Onu kutlayacağız. Haberleri yok. Hem de aradan çıksın dedik. Çünkü biz gidemeyiz herhalde çocuklardan kaynaklı. Şimdi kutlamaya başlayalım. Pastayı böyle hazırladım. Gelsin. Bir şey olmaz.
Hadi bağır. İyi ki doğdun Mehmet diye bağır.
Çocuk sabahtan beri Mehmet abi kutla diyor, değil mi?
Oo. Vallahi mı?
Biz erkenden kutlayalım dedik
Vallahi.
Vay be.
Evet.
gelmişken.
Teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun.
Sağ olun.
Beklemiyordunuz değil mi?
Sağ olun.
Yok.
Çok teşekkür ederim. Vallahi ben beklemiyordum.
Şimdi
Kesesine bereket.
Daha vardı ama.
Olsun dedik
Olsun.
Neyse.
tamam gelmişken.
gelmişken.
Mama.
Dur neyse üflemeyeyim de şöyle yapayım bari.
Yiğit ama çok pot kırdı.
Ne bari?
Yok üflemeyeyim ya. Teşekkür ediyorum hepinize.
Yiğit üflesin mi?
Sağ olun.
Afiyet olsun.
Üflesin mi?
Ne demek? Nice senelere inşallah. Yine Yiğit yapacağını yapıyor. Niye sönmüyor?
Aa, bir de söndürebilse.
Bak buradan, bak buradan üfle. Heh. Şimdi üfle.
Tükürüklü.
Heh.
Kübra gel bakalım.
Evet, dünden sonra bugün pazar günü kahvaltıya geldik ve Merve çayları dolduruyor. Tamam sen su.
Bize afiyet olsun. Bu arada biz kahvaltımızı yaptık. Aşı olmaya gidiyoruz. Ben ilk defa olacağım aşımı. Tedirginim. Yan etkilerinden kaynaklı tedirginim. Yoksa tedirgin değilim. Aşıdan korkmuyorum. İnşallah bana yan etki yapmaz. Yiğit Asaf da bana güç kuvvet verecek. Babamlar 3. dozu oluyor ama ben daha ilk dozum olacağım. <sighs> Hayırlısı inşallah. Annem de geldi. Gidelim olalım. Biontech. Tamam. Biontech olacağım. Yan etki nasıl yapacak bakacağız artık. İnşallah yapmaz. Yiğit, annen aşı olacak. Nasıl hissediyorsun?
Mama işi.
Ah, sen mama istiyormuş. Buna mama alacağız ha. Mama istiyormuş. Kantine gideriz. Aylar sonra aşım oldum çok şükür. Doğumdu. Erken doğum riskiydi. Sonra enfeksiyondu, antibiyotikler derken bir türlü olamamıştım. Çok şükür oldum. Çünkü vakalar çok arttı. Yani yapacak bir şey yok. Elimizden de bir şey gelmiyor. En azından ne kadar koruyuculu olduğunu bilmiyoruz ama kişiden kişiye değilse de olduk. Annemler 6. kişiyi bekliyor. Biz de geldik buraya. Çay aldım bir tane. Kantinde hem de 20 dakika falan beklemek gerekiyormuş. İlk defa oluyorum ya. Yiğit Asaf da amcası sağ olsun ona güzel güzel şeyler ısmarladı.
Abot.
Daha doğrusu biz geldik hesabına yazdırdık diyebilirim. <gasps> Amca olmak kolay değil. Tamam. Şimdi bize afiyet olsun değil mi Yiğit Asaf? Yağız Ömer'i bu arada getirmedim. Yağız Ömer'e teyzesi güzel bir şekilde refakat ediyor evde. Merve bu akşam Samsun'a gidiyor. Çok üzgünüm. Evde yalnız kaldık. Yiğit Asaf, Yağız Ömer ve ben. Alışmıştım varlığına açıkçası. Neyse gitsin birazcık. Ona da değişiklik olur. Biraz gezsin tozsun. Biz de artık başımızın <laughs> çaresine bakalım. Öyle. Meryem'e buradan selamlar. İade ziyaret yapacak Merve. Evet, eve geldik. Şu anda bir ağrımsızım yok diye düşünüyorum. Evet, yok. Sadece şu kolumda, sol kolumda oldum bilerek. Hani kullanmadığım için birazcık bir farklılık ve hassasiyet var diye. Merve de oradan bana bakıyor. İçeri gidelim.
Anne neydi ama?
Aynen.
Teyze yok mu?
Gel oğlum gel. Buradan gidiyoruz gel.
Teyze yok mu? Ay çok ağlıyoruz biz ya.
Ben sana mama alacağım, gel şimdi.
Bak köpek bak bak.
Bugünkü pastamızla, tatlarımızla. Yok yok bugün.
Balık sonrası
Abarttık. Merve'yi yolculadık. Yiğit Asaf çok ağlamış. Aşırı ağlamış arkasından. Ama şu an hiçbir şey yokmuş gibi davranıyor. Ne yaptın? Nasıl ağladı?
Böyle böyle.
Öyle mi ağladı?
Böyle el salladı değil mi?
Öyle yapamadı, yapmadı ağlamaktan. Ne yapması? Tepik.
Öyle çok ağladı.
Aşkım geleceğim, hemen geleceğim, tamam mı?
Teyze aşkı.
Aşkım. Hemen geleceğim bebeğim oğlum.
Nasıl ağladın? Nasıl ağladın oğlum?
Niye ağladın?
Ha?
Çok ağladın. Niye ağladın? Gitti diye.
Sonra ben
Nasıl sustun?
Hemen sustu şeye geçerken.
Biz atlattık kapıya.
Kapıyı çıkınca.
Şeye kadar ağladı, yola kadar ağladı. Arabayı maraba nerede dedik ondan sonra.